Yıl 1937. Atatürk, yurt gezileri kapsamında Anadolu'nun ücra köylerinden birine, Sivas'ın dağlık bir bölgesine gitmek üzere yola çıkmıştı. Yanında yalnızca birkaç yaveri ve not defteri vardı. Amacı halkın durumunu kendi gözleriyle görmek, onların dertlerini dinlemekti. Köy, savaşın izlerini hala taşıyordu. Çatısı yıkılmış evler, kurumuş çeşmeler ve gözlerinde hem yaşanmışlık hem umut taşıyan insanlar. Atatürk, köy meydanına vardığında sessiz bir kalabalık etrafını sardı. Kimse ilk sözü söyleyemedi. İşte o anda kalabalığın arasından yaşlı bir kadın bastonuna dayanarak yürüdü. Saçları bembeyaz, gözleri derin, elleri nasırlıydı. Adı Emine Ana'ydı. 96 yaşındaydı. Birinci Dünya Savaşı'nı, işgali, Sakarya'yı, Dumlupınar'ı yaşamış, dört evladını kaybetmişti. Anadolu'nun acısını ve direncini taşıyan son tanıklardan biriydi. Atatürk onun önünde saygıyla eğildi. "Emine Ana, siz bu toprakların en sessiz ama en güçlü sesisiniz," dedi. Kadın yavaşça konuşmaya başladı. "Paşam, biz ne zorluklar gördük ama senin adını her sabah dualarımıza kattık. Umudumuz sendin, gücümüzdün. Biz oğullarımızı toprağa değil, vatana verdik." Atatürk'ün gözleri doldu. Emine Ana'nın anlattıkları bir tarih kitabından çok daha fazlasıydı. Sıcak, kanlı, gerçek bir destandı. O gün orada Atatürk, kağıda yazılmayan bir halk hafızasını dinledi. Sessizliğin içindeki çığlığı duydu. Akşam köyden ayrılmadan önce Emine Ana'nın elini öptü. "Bu vatan sizin sabrınızla kuruldu. Biz sadece ses verdik," dedi. O gece Atatürk defterine şu notu düştü: Bir milletin büyüklüğü, tarih kitaplarına değil, onun analarının gözyaşlarına ve cesaretine bakarak anlaşılır. Ve Anadolu'nun son tanığı, o yaşlı kadın, kurtuluşun yankısını bir kez daha yüreğinde hissetti.